Arkadaşlar merhabalar. Bugün 14 Aralık 2024 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi biraz önce Twitter'da bir takipçi arkadaşımız, kardeşimiz sormuş. Şöyle, isyan sormuş. Abi diyor, sana da bu tür tehditler geliyor mu diyor, tamam mı? Şöyle. Ben de birkaç tanesini koydum şuraya. Ama baktım dedim şey yapayım bari, biraz bir video yapayım onlarla, daha fazla koyayım diye. Ben de şaşırdım yani, derli toplu olsun, dursun bir yerde. Şunu koydum, şunu koydum falan. Şimdi neyin üzerine söyledi bunu? Aytunç Altındal'ın tehdit edilmesiyle ilgili. Şöyle bakalım.
Mason mu değil mi şeklinde bir tartışma oldu. Bana da ölüm tehditleri vesaire geldi. Efendim Atatürk'ün mason olduğunu söyledi, o zaman öldürelim şeklinde.
Evet, şimdi ayrı bir video yapacağım. Kayhan arkadaş Twitter'da paylaştı. Paylaşmıştı. Ona erişim, Türkiye'den erişim yasağı koydular mahkeme kararıyla Türkiye. Bir tane daha açtı hesap. E, yani bir önceki hesap 20 bin takipçiliydi. Bu 1500-2000 takipçili. Ona rağmen çok çok tuhaf bir şey yapmışlar. Göstereceğim onu. Twitter'a dokunmamışlar hesaba. Gelmişler şeyliğiyle ilgili, Sabetaylı ile ilgili, Yahudiliğiyle ilgili Erol Geraldi'nin videosu var. Benim videom var. Gelmişler onları silmişler böyle. Onları silmişler. Nasıl bir teknikle? Yani hesaba dokunmamışlar. İçinden böyle nokta atışı yapmışlar. Neyse.
Jürgen Holtorf kendisine verilen özel izinle Alman masonlarının
Bu kitabı ben size göstermiştim değil mi? Hemen bir bakalım bir daha. Bir saniye o kitaba da bakalım. Madem öyle. Şu kitap arkadaşlar Almanca. Die Lügen der Freimaurer Einflug macht Verschwiegenheit. Einen schönen Tag noch. Mein Name ist Bahattin Çağdaş. Evet, böyle de kitabı gördünüz. Şimdi biz tekrardan şeye dönelim.
özel locaları var. Bu localar kendisine verilen özel izinle Alman masonlarının özel locaları var.
Kitaba baktınız değil mi? Benziyor.
Bu localarda gerçek olarak masonluk kaydı olan kişiler var. Burada da yazıyor, orijinal belgelerdir diyor. Yani localardan gelen belgelerdir diyor. Bu kitabın 139. sayfasında Mustafa Kemal Atatürk yazıyor. Şimdi beni öldürmeye kalkanlar önce bunları temizlesinler bana gelmeden önce.
Bu kadar basit işte arkadaşlar ya.
Yani ben de diyorum işte kitaplar var elimizde, kaynaklar var. Gelin bunun hakkında bakın, açın bakalım 5816 dava. Niye açamıyorsunuz? Neyse. Şimdi arkadaşlar arkadaşımıza cevap verelim. Tehditler geliyor mu dedi. Şöyle bir bakalım. Kayda geçsin. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Ne diyor Emre İnanç Kayatürk? İstiklal mahkemeleri kurduğumuzda nereye kaçacaksın Bahattin demiş. Atatürk, Atabut, Kemalizm, faşizm, beyinler nasıl işgal edildi? 7 adımda beyin işgali videomun altına yapmış. Ulrike Günther. Ulrike, dikkat edin, deşifre oldunuz. Biri gelip boynuna bıçak atabilir her an. Dikkatli ol. E, Adana Fatih Mahallesi Kanal Set adres veriyor. Seni polis bile alabiliyor mu elimizden? Kelleni koltuğunun altına koyarız, merak etme. Ne zaman geleceksin onu da söyle. Seni takipteyim, sürekli videolarından haberimiz olur. Türkiye'ye geldiğinde merak etme. Adana'ya gelmesen de bu saatten sonra biz seni alırız olduğun yerden. Arif Baydar, Atatürk kırmızı çizginin onu sevmeyenin küfretmiş. Asilkan, senin ağzına namluyu sokup o sefil beynini dağıtacağım günü sabırsızlıkla bekliyorum. Asilkan, Kazım Yurdakul'un kitabının adı ya. Beraber çalışıyorlar galiba. E, hakkımdaki şeylerle ilgili video yapmıştım. YouTube'e koymuştum davalarla ilgili. E-Devlet'e girerek. YouTube'un da hoşuna gitmemişti. Kaldırmıştı. Sonra itiraz edince yerine koydu tekrar sanırım. Evet. İbrahim Demir, TC. Küfür ediyor. Ne diyor? Kadın ne diyor? Figen Çelik 881 Atatürk düşmanı ve ülkesini dünyaya <laughs> rezil ediyor ulan. Atatürk rezil etti oğlum. Biz etmedik ki. Hesabını kapatamaz mısınız diyor Yusuf Pamuk. Yusuf Taha Pamuk. Ay Yıldızı Tim şahıs tespit edildi, merak etmeyin. Figen gözün aydın. Devam edelim. Kamil Görevbaşı. Bu şey galiba devlet görevlisi mi ne? Zamanı gelince er meydanında belki bizde yiğitlik telefonda olmaz. İkili abisi telefonum sadece görev içindir. Rakı masasında beni meşgul ediyorsun. Daha yapılacak çok iş var. Parola: hilafet isteyen ezilir. Kamil. İrfan İrfan Vefa Şahingöz. Çok yakında seni arkadaşlarla bizzat ziyaret edip bu Atatürk sohbetini canla başla sana anlatacağız. Allah'ın izniyle. İrfan Vefa Şahingöz.
Jungle farkı küfür etmiş. Ki şeyleri küfür falan onları şey yapmıyorum. Onları ayrı bir dosyada tutuyorum arkadaşlar. Kamil Görevbaşı koalisyon ortağıyız zaten. Erdoğan sizi sattı dostum, üzgünüm. Doğru. Sattı gibi görünüyor. Faşist andımız diyorsun ya, o kellen vücuduna bir kalacak. Bir kalacak sanma, demir yumruk inecek. Ulan andımızdan bile alınmışlar. Yani sahte, suni bir şeye bile herifler kutsal olarak görüyorlar andımızı bile. Demir yumruk. 21. yüzyılın yasasıdır. Gel Erdoğan gibi Kemalizme teslim ol. Yoksa sonun yok olmaktır. Kamil Görevbaşı, Erdoğan teslim oldu demek yani Kemalizme. Cum Fatih Çağdaş, Cumhuriyetimin temelini tehdit edeni ezerim bile. Cumhuriyetin temeliyle oynatmayız. Yok öyle evlat. TC sizi sırtı siktir git lan. Pes tutmuş herif. Koskoca 700 yıllık Osmanlı'yı şey yapmışsınız. Konuşuyorsun bir de. Yani tövbe tövbe. Kıçı kırık bir 100 yıl, 100 bile yani darbeler olması devam bile demeyeceksiniz. Kıçı kırık bir rejim. Bunu söylemişti. Bu ne? Keto. Keto diye bana e-mail gelmiş arkadaşlar. Kemalist terör örgütü. Bu meşhur Franz Brackman, Bahattin Çağdaş, MİT ve Sadat'ın adamları seni İngiltere'de takip ediyor. Zehirlenerek öldürüleceksin. Berlin'den bildiriyorum. Aynı işini paylaşmıştım. Elif Korkmaz da sağ olsun. Memleket ne halde bunların derdine bak. Yüce Rabbim sizi korusun Bahattin Bey. Yukarıdaki şeye binaen. Mustafa Gökkaya. Bana numaranı at. Sahipsiz mi sandın vatanı? Ulan sahipsiz işte. Sahiplenmişler. Başkaları <laughs> sahiplenmiş oğlum vatanını. Kaymakamların bile İngiltere'de eğitiliyor. Salak. Yani. Neyse. Yoruma girmeyelim. Gökkaya bak senin de fazla saçma sapan yazılar, yorumlar yapma. Seni takip ediyorum. Ruh hastası, eğer polis savcı gereğini yapmasa seni bulacağım. Senden korkum yok. İstersen numaramı atayım. Sakin sakin konuşalım. Ama aklını başına almazsan veya savcı gereğini yapmazsa seni bulurum. Müzik Türk. Allah o iki istihbaratçıyı kahretmesin. Niye kafasına sıkmadınız bu artıkların? Sinirlendim şimdi boş herifler. Pipo Ferdi, Bahattin seni sosyal medyadan sileceğiz artık, kendine gel. Tekrar etmiş. Rola Faris. Bahattin Çağdaş seninle de görüşeceğiz. Cumhuriyet Başsavcılığına dilekçemizi verdik. Bundan sonra siz düşünün. Videolarınızı aldık. Aman iyi saklayın. Asilkan. Bak yine Kazım Yurdakul'un şeyi.
Londra sokakları dardır. Bahattin, yağmurlu bir gece vakti dikkat et kendine. Sinan Merzifonlu Comba. Aciz, Ataput düşmanlığı, adamınıza hakaret edenlerin sonu hapishane olacak, şerefsizler. Bu da böyle yazmış, bunu yazmış ve kaçmış. İstiklal Mahkeme'den okuduk. Nereye kaçacaksın? Yeriniz <laughs> nerede diyor. Fıtıcı mısınız? Fıtıcı mısınız? Ulan devlet, bu fıtıyı başımıza çıkardın, bunu temizlemen gerekiyor. Kim kime bunu iftira atar da temizlemesi devlet senden tazminat ödemen gerekiyor. Bunu bu başımıza çıkardınız. Tamam mı? Gel bu boku temizle. Devletin kirli kanadı. O ona diyor, o ona diyor. Küfür gibi kullanıyorlar ya. Bir dönem Ermeni'yi kullandılar, bir dönem Kürdü kullandılar. Şimdi fıtıyı kullanıyorlar. Otoboka fıtı. Allah belanızı versin senin devletin kirli kanadı. Kadife eldiven, demir yumruk, kaşmer. Orta çağ. Benim ismim Kamil değil, merak etme alırız aklını. Koalisyon ortağıyız. Erdoğan sizi sattı. Evet doğru. Tamam. İsmail Aslan. Boğaziçi Üniversitesi. Bahattin sona yaklaşıyorsun. Londra uzak değil. Ziyaretine topluca geleceğiz. Osman Mert. Konuş konuş yakında merdivenden düşme videonu izleriz senin. Mide bulandırıcı, sinirsiz, dı, dı, dı falan. Bahri Kabak işte Muhammed'e dedi. Hadi bakalım eleştir demiş. Ondan sonra ne demiş? Küfürler etmiş falan. Bu da şey Twitter'ın yani onlar bir taraftan işte Twitter sosyal medya hesapları bir taraftan paylaşımlarımı böyle şey yapıyordu, perdeliyordu. Lan bana bakın lan. Bundan sonra Ataputçu olacaksınız lan. Allah Allah ve Muhammed'e küfür ediyor. Yakacaksınız lan. E, e-mail hesabıma nereden girilmiş? Singapur'dan girilmeye çalışılmış. Heh, Hüseyin Yıldız bak. Bu Hüseyin ya bu bizi beni bulacak ya ben bunu bulacağım. Bunun yerini bildirene ödül vereceğim, özelden yazınız demiş. Bak hani başa şey kelleye ödül korlar ya. Tamam. Şöyle. Peki. Bir saniye.
Evet arkadaşlar, bugün 14 Aralık 2024 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. İsyan takipçimiz sorunca abi sana böyle tehditler geliyor mu deyince ben de bunları bir araya toparlayayım dedim. Peki, kolay gelsin, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayalım. Beğenelim arkadaşlar. Peki, kolay gelsin.